Bir de yani sizi sevenlerin, sizi izleyenlerin bilmesi gereken gerçek. Siz e, işte yerleşik Türk müziğinin sınavlarına girip hem Ankara Radyosu'nda hem İstanbul Radyosu'nda sınavları kazandınız. Birincisinde galiba Ankara'da askere giderek o sınav kazanma.
Orada bir kadro dolu diye neden sınav açıldı böyle bir şeyler oldu.
Torpilleri aldılar yani. İstanbul Radyosu'nda da yine sınavda birinci olduğunuz halde olmadı. Ve bir de üstelik sizin T R T tarafından tabulu ilan edildiğiniz, yasak ilan edildiğiniz dönemler var değil mi?
Onun nedeni, nedeni çok önemli. Şu bahsini ettiğimiz konularla bağlantılı. T R T'miz çok büyük hizmet yapmıştır Cumhuriyet döneminde, şu anda da yapmaktadır. Ama T R T'mizin asıl görevi yayın evidir, yayın yapmaktır. T R T'miz konservatuvar değildir, okul değildir. Herhangi bir ölçü e, akademik olarak koymamalı müzikte mesela. Ama T R T'miz bu görevi de yapıyordu çünkü bu görevi yapacak olan okul da yoktu, yeterince yeterli değildi ve birçok enstrümanist, müzisyen arkadaşlar, büyüklerimiz T R T'de görevliydiler. Onlar bu ölçüyü koyuyorlardı ve e, ölçüler koyup ona göre yayınlara müsaade ediyorlardı. Aslında bu doğru değildi de mecburen böyleydi. Şimdi bu konservatuvarlara tabii intikal etmiştir. E, T R T'de yine böyle bir daire varsa da yine de onun görevi değildir.
Eski gücü yok, eski fonksiyon.
Aynı şey, eskisi gibi değil.
Şeyi benzetiyorum ben mesela sizin yasaklı olduğunuz dönemleri ya da T R T Denetim Kurulu'nun bu şarkı söylenir, bu şarkı söylenmez diye kararlar verdiği dönemde sonuç ne oldu? Orhan Gencebay halka mal oldu. Aynı şey bin dokuz yüz otuz dört otuz altı yıllarında o zamanki İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'nın imzasıyla yayınlanan bir emir var, talimat. Türk müziği radyolarda icra edilmeyecek diye. Onun sonucu ne olmuş? Türk müziği halka açılmış mesela. Arif Samiler falan Anadolu'ya turneye çıkmışlar. Bütün Anadolu illerini dolaşmışlar ve müzik, Türk müziği e, Anadolu'ya daha çok yerleşmiş. Radyo netice kısmen dinlenilen bir araçmış o zaman. Şimdi Orhan Gencebay'ı da galiba yasak yüceltti, öyle mi?
Yasağın olma nedeni T R T'nin, deminki söylediğim şartlar içinde olan T R T'nin e, kural koymasından kaynaklanıyordu. Kurallar genelde hep klasik yapıların, tabulaşmış klasik yapılara uy- uymayan yapıları, müzikleri değerlendirmiyorlardı. Bu bağlayıcıydı, özgürlüğü kısıtlayıcıydı. Yani kalıplaştırmaktı. Ben altmışlı yıllarda altmış sekiz kuşağı denen bir kuşak varsa o kuşağın insanıyım. Ben de şunu düşünüyordum. Türk müziğinin gelişmeye ihtiyacı var. Çok harika bir malzeme var. Onu biz yeterince analiz etmemişiz, değerlendirmemişiz. Geliştirmeye ihti- gelişmeye ihtiyacı var. Bunu yapmalıyız diyordum. Bunu yapmak için özgür olmak gerekiyordu. Özgür düşünce.
Ne tür bir somut projeniz var bunu yapmak için?
Önce özgürce bunu yapmak, özgürlüğü elde etmek lazım. Özgürlükle özgünlüklerimizi oluşturacağız. Ee, ve yine kaynağımız
Yani özgürlük dediğiniz aynı düşünmeyenlerin bu olmaz dememesi değil mi?
tabulaştırmış kişilerin bu tabuları bir kere tabulardan vazgeçirtmemiz lazım. Yani biz onlara bağımlı değildik. Fakat Türk müziği değerlerini kullanıyoruz da o tabulara bağımlı katiyen değiliz. Bunu yaparsak ancak daha geniş ufuklara gidebiliriz dedik. Ee, şu anda T R T'nin dışında kalan bir avuç insan az da olsa çok güzel icralar yapmaktalar bizim piyasamızda. O duyduğunuz güzel icraların, yani zengin ve güzel icralar tamamıyla bu özgür çalışmalarla elde ettiğimiz yapılardır. Demin bahsini ettim. Ee, bizim çok sesliliğimiz var aslında. Fakat analiz etmediğimiz için, yapmadığımız için ortaya yeterince koymadık. Kendi seslerimizin analizine şiddetle ihtiyacımız var. Bir kanun çalan, ut çalan, bağlama çalan tek sesli çalmıyor ki. Birçok sesi kullanarak çalar. Tüm bu kullanımdan birden fazla sesin bir arada çıkma ahengi vardır. İşte biz bunu tespit edip yazıya dökerek, bunu daha geliştirerek kendi harmonimizi kuracağız.
Acaba bu söylediğiniz modelde koro mu olmamalı? Çünkü bana rahmetli Ferit Celal Güzel anlatmıştı. Ankara'da Türk Ocak, Türk Ocakları'nda Atatürk geliyor.
O başka bir şey ama. Evet.
İşte bir saz çalıyor. Bir de Efe oynuyor. Diyor ki Atatürk artık çok sesli müzik istiyorum diyor. Ertesi hafta yine davet ediyorlar. Bu sefer altı tane bağlama çalıyor. Çok sesli müzik diye. Yani tek sesin çok sazdan çıkması acaba tek sesliği abartıyor mu?
Şimdi tek sesin çok sazla aynı çalması çok sazlılık anlamına geliyor. Benim çok sazlılık anlamına gelmiyor.
Çok seslilik anlamına gelmiyor.
Bir zenginlik olabilir. Benim söylemek istediğim o değil. Benim söylemek istediğim birden fazla sesin bir arada tınlaması belli bir harmoni içinde. Zaten polifonik sistemin, Batı sistemin özü bu.
Özü bu.
Bunu yapmamız lazım. Bunu yapmak için bizde o malzeme var demek istiyorum. Ayrıca zaten ister istemez biz bunu analizi yaparken bazı e, akor hattı dereceleriyle, dereceleri batıyla zaten uyuşuyor. Her şey e, karşıt değil. Uyuşan var, uyuşmayan var. Daha doğrusu bizim kulağımızın kabul edeceğiz e, birden fazla tınlayan sesleri seçmemiz söz konusu. Bunu fevkalade yapabiliriz. Bunun için laboratuvar çalışmaları, adeta onun gibi çalışmalara girmemiz lazım. Zaten kullanıyoruz biz bunu. Tüm bunları tespit ederek e, bunu daha zenginleştirmek, Batı'nın kurmuş olduğu muhteşem sistemin karşısında bize verdiği sistemi kurmamız.
Evet. Bu projenin detaylarını isterseniz bir reklam arasında